Gibi. Yani bu taşın altında bu suni bir kar kuyusu. Ya, inanılmaz derecede bir soğuk hava deposu niteliğinde olan benim duruşum.
Şeydi.
Evet, meşhur kar kuyumuza doğru geliyoruz. Gerçekten inanılmaz derecede doğal bir kar kuyumuz. 6 tane olduğu söyleniyor. 2 tanesi aktif, birisi birazcık daha yukarıda olan. Daha bu bölgede Çamlık'ta 16 tane kar kuyusunun olduğu söyleniyor. Bir tanesi restore edilmiş. Ona şu an kış şartlarından dolayı ulaşamadık. Ama şu an tamamen suni ve daha önceden yapılmış kar kuyumuzun karşısındayız. Bu bakıyorsunuz tarih seyrine göre tabii ki bir 40-50 yıl öncesini düşündüğümüz zaman tabii o zamanlar buzdolapları yok, soğutma sistemlerimiz falan yok, soğuk hava depolarımız yok. Bunu nasıl karşılamış bizim Anadolu insanımız veya tüm dünyadaki insanlar? Bunlar işte böyle kar kuyularıyla ihtiyaçlarını gidermeye çalışmışlar. Özellikle şu an mesela kar yağmaya başladıktan sonra işte bunlar tabii karcı dediğimiz ya da kar esnafları falan vesaire bu kişiler böyle şehirden çocukları falan toplarlarmış. Buradaki karları toplayıp getirip bu kuyulara atarlarmış ve sonra sıkıştırırlarmış böyle baskı yaparak falan. Üzerlerini de daha sonra örterlermiş de ne bileyim işte bitkilerle veya çul dediğimiz şeylerle örterek işte muhafaza etmeye çalışırlarmış. Tabi bu belli bir zaman sonra sıkıştırıldığı zaman tam bir buz kıvamına geliyor. Yaz ayları geldiği zaman da işte ya burada mahsuller olurmuş, mahsulleri alır götürürlermiş. Özellikle süt ürünler işte ne bileyim turşu, salça gibi bunları götürürlermiş. Ya da mesela Yozgat'ta çok meşhurmuş. İşte Yozgat'ta yazın mesela karcılar geldiği zaman çocuklar etrafına doluşurlarmış. Bundan çok güzel kar dondurmaları yapılırmış. Ve çocuklar gidip bunlardan koşarak alırlar, yerlermiş. Ya da esnafa satarlarmış bunları. İşte o böyle kestikleri buzları İşte meyve suları, ayran ya da gazoz gibi şeylerde soğutmak amacıyla bunlar kullanırlarmış. Aslında hepimizin geçmişimize, kültürümüzü öğrenmeye ihtiyacımız var. Bu da en güzel şeylerle işte bizim atalarımız nasıl yaşamışlar, ne yemişler, ne içmişler, bu ihtiyaçlarını nasıl gidermişler falan. Bunlardan bir tanesi de bu kar kuyuları aslında. Yani ekonomiye kazandırabiliriz. Eğer siz turizmi sektöründe burayı güçlü bir reklamını yaparsanız eminim, yani sadece Yozgat değil, Türkiye'de kaç yerde böyle kuyular var. Turizmi kazandırarak buralar hem canlanır, hem tarihimizi öğrenmiş oluruz, hem atalarımız nasıl yaşamışlar, bu işte soğuk hava depo ihtiyaçlarını nasıl gidermişler, hem bunları görürüz, hem de şu Yozgat Çamlığı'nda insanları biraz yürütürüz.